Bana en çok sorulan designer parfümlerden birisi Boss Bottled Absolu. Bu parfüm bu kadar sükse yaratmayı hak ediyor mu? Evet, hak ediyor. Bu parfümün yorumlarına girip bir bakayım dedim Fragrantica'da ve sanki hani insanlar parfüm hakkında yorum yapmamaya and içmiş ve sadece benzediği parfümleri konuşmaya başlamışlar. Buna hak veriyor muyum? Biraz veriyorum. Biz de aslında biraz o parfümleri konuşacağız. Çünkü temel anlamda üç parfümün karışımı gibi geliyor. En çok benzediği parfüm Parfum de Marly Carlisle zaten açık ara. Ama Parfum de Marly Carlisle'a temel olarak benzese de tabanda Parfum de Marly Layton ve Parfum de Marly değil Boss Bottled Elixir havası var. Peki bu tabandaki hava nasıl? Boss Bottled Elixir deyince temelde frankincense, tütsülü ve oldukça balsamik amberimsi bir kokuyu hissedeceğiz. Layton deyince tabanda ne hissedeceğiz? Vanilya tonka karışımı. Parfum de Marly'nin imzasıdır zaten. Peki Carlisle deyince ne hissedeceğiz? Kızarmış, tütsülü bir Layton gibi hissedeceğiz. Yani hem o vanilyalı hissiyat da var ama daha çok kızarmış tütsülerle birlikte kırmızı, çok koyu kırmızı bir duman çıkıyor havaya. Öyle bir hissiyat veriyor Carlisle bize. E bu parfüm de onların hepsinin karışımı gibi. Şimdi Boss Bottled Absolu'yu buraya sıkıyorum. Ve Carlisle'ı buraya sıkıyorum. Şu anki asıl konumuz Carlisle bu kadar pahalı ve Boss Bottled Elixir onun üçte biri fiyatındayken Boss Bottled, e, pardon Boss Bottled Absolu onun üçte biri fiyatıyken Absolu alıp Carlisle'ı rafa kaldırabilir miyiz? Boss Bottled Absolu kalite bakımından on üzerinden sekiz rahatlıkla verebilirim. Gayet kaliteli bir parfüm olmuş. Boss markası eskiden çok kalitesiz işler çıkartıyordu ama o Boss Bottled Elixir'den sonra iyi bir atılım yaptı ve kalite bakımından kendini yükseltti. on üzerinden sekiz bir designer parfüm için oldukça başarılı. Kalitesi sınıftan geçti. Çok derin ya. Ya Carlisle kalite bakımından on üzerinden dokuz buçuk derim. Hiç burun tırmalamıyor ama çok derin. Ya Carlisle'da gerçekten daldığım yerin dibine doğru gidiyorum. Yani magma tabakasına doğru gidiyorum ve o sıcaklığı hissediyorum. Absolu'da ise yine o sıcaklığı alıyorum ama onunla birlikte işte o diğer iki parfümün hissiyatı geliyor ve biraz daha yani güneşli bir hava gibi, anladın mı, şeye göre, Carlisle'a göre çok ağır bir koku aslında Absolu. Boss Bottled Absolu çok ağır ama Carlisle o kadar karanlık ki yanında aydınlık kalıyor. Aslında bu çok güzel bir şey. Niye? Çünkü genel beğeni bakımından daha üst seviyeye çıkartmış bence Boss Bottled Absolu Carlisle'dan. Bir parfüm hastası olarak, yüzlerce parfüm değil binlerce parfüm koklamış biri olarak ben tabii ki Carlisle seçerim. Ama sokaktaki kullanıcıya kesinlikle Boss Bottled Absolu'yu öneririm. Çünkü daha tatlı ve daha az komplike. Carlisle çok komplike bir parfüm. Carlisle Çok parfümle haşır neşir olmayan birini yorabilir. Ve bir de kullanım bakımından Carlisle gerçekten karanlık bir kombin istiyor ve resmi bir kombin istiyor. Carlisle palto istiyor. Carlisle siyah paltonun üzerine atkıyı bile siyah istiyor. Ama Boss Bottled Absolu en azından biraz daha rahat giyebilirsin. En azından altına bir jean giyebilirsin. Ama Boss Bottled e, Carlisle'da bu teklif dahi edilemez. Carlisle'da gerçekten simsiyah giyineceksin ve masanda oturup sigarayı yaktıktan sonra kedini seveceksin. Öyle bir vibe'ı var. Yani Carlisle başka bir seviye. O örneği vermişken bile bir parfüme daha değinelim. Yani bu Godfather örneğini vermişken Il Padrino'ya da değinelim. Sospiro Il Padrino. Ben şahsen Boss Bottled Absolu varken Sospiro Il Padrino'yu almaya hiçbir mantık bulamam. Ama bu D N A'yı çok seviyorsundur ve bütçe sıkıntın da yoktur. İkisini de alırım. Özel günlerde Carlisle sıkarım. Normal günlerde Boss Bottled Absolu sıkarım. Eğer ki bu D N A'yı o kadar çok sevmiyorsun ama bir koleksiyonersin ve para da senin için önemli değil, o zaman Carlisle alırım. Eğer ki normal bir kullanıcısın, Boss Bottled Absolu alırım. Eğer ki parfümleri çok seviyorsun ama çok da para vermek istemiyorsan düşünmem, Boss Bottled Absolu alırım. Yani Boss Bottled Absolu benim çok beğendiğim bir parfüm oldu ve designer en iyi kışlık parfümlerden birisidir mutlaka. Bunun bir videosunu çekeriz. Ben de bir değerlendirme yaparım. En iyi designer kışlık parfüm hangisi? Ama rahatlıkla ilk üçe girer. Tartışmasız. Çok iyi bir parfüm olmuş. Genel beğenisi daha yüksek. Carlisle havası veriyor. Bununla birlikte Layton havası da veriyor ve Boss Bottled Elixir havası da veriyor. Daha ne olsun? Üçü de çok sevdiğim parfümler. Üçü de dünya tarafından çok sevilmiş parfümler. Yani fiyatından çok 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 daha üstü bir parfüm. Uygun da bulunuyor. Boss yetkili satıcıları var işte. Mavi tikli. O Boss yetkili satıcılarında sık sık indirim oluyor. İndirim kuponu oluyor o meşhur e-ticaret sayfalarında. O yüzden uygun fiyatı da bulduğunuzda ben alın derim. Boss Bottled Absolu gayet iyi bir parfüm ve ben de bunu kışın sıkacağım.